Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar, klasik sandık taktikleri yenilendi. Hemen onu göstereceğim size. Bir de uğurlu sandık geldi. Onu da yazmışsınız Instagram'dan. Hemen onu da göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden beğenmeyi unutmayın. Bir de yeni haberler almak istiyorsanız etkinlikler ya da yeni gelecek şeyler için Instagram adresine gelin arkadaşlar. Oradan storylerden paylaşıyorum. Instagram tam nokta acemi yazarsanız çıkıyor. Sabit yorumda da var. Oradan takip edebilirsiniz. Hemen sandığımıza geçelim. Bu arada bu sandığı söylemişler arkadaşlar. Bunun da taktiğini vereceğim. Bir de şu Ducati'nin taktiğini vereyim ilk önce. Arkadaşlar, Ducati'nin taktiğiyle biliyorsunuz M7, M4 taktikleri vardı. Onunla çıkıyor arkadaşlar. Storylerden attım çıkartan arkadaşları. Onun taktiği şu. Buraya basıyorsunuz günün ilkine. İptal diyorsunuz. UC'ye basıyorsunuz. Tekrar giriyorsunuz. Açıyorsunuz arkadaşlar. Hani bu şekilde çıkma ihtimali var. Hani denemek isteyen arkadaşlar için bunu da göstermiş olayım. Çünkü M7, M4 taktiği nedir diye soranlar oluyor. Bu şekilde şu motorlardan, işte bu eşyalardan çıkartabilirsiniz. Şimdi klasik sandığa geçelim. Klasik sandıkta 26, yani bugünü de sayarsak 27 gün bu sürecek arkadaşlar. Buradan bir tane dilek tutuyorsunuz biliyorsunuz. Ne varsa sizde onu şey yaparsınız. Hani yoksa mesela buz diyarı istiyorsanız onu tutarsınız arkadaşlar. Tutarken şu azami seviyeyi yükseltip tutun arkadaşlar. Bu şekilde tutmuş olun. Şimdi hemen taktiklerimize geçelim. Şunu da kaldıralım. Birinci taktiğimizi şuradan bir saniye alayım hemen. Katil eşek arısı seti. Bu arada bu seti biliyorsunuzdur. Premium'a da gelmişti bir ara. İmparator Cellat kaskı. Buz M4. Bu şekilde son seviye alıyoruz. Çeviriyoruz. Tekli veya onlu açabilirsiniz. Açış saatleri arkadaşlar size tavsiyem drop rate saatleri dediğimiz saatlerde açın. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Yeni gelen arkadaşlar olabilir. Drop rate saatleri sabahtan başlayayım arkadaşlar. Gece yarısı 4-5 arası, sabaha karşı 7-9, öğlen 13.00, öğleden sonra 16.00'a doğru, ondan sonra 19.20 ve 23 ile 01 arası arkadaşlar. Bunlar drop rate saati. Drop rate saati ne oluyor? Öge çıkartma olasılığının yüksek olduğu saatler oluyor. Türkiye saatine göre olacak bu. Unutmayın. Hemen ikinci taktiğimiz katil eşek arısı kaskı, kafası diye geçiyormuş pardon. İmparator Celladı seti.
Kar 98 çorak topraklar arkadaşlar şu. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Üçüncü taktiğimiz renkli Valkyrie seti. Hemen bakıyorum. Tars tavşan başlığı. M400 buz diyarı arkadaşlar. Bu şekilde alıyoruz. Çeviriyoruz. Açıyoruz. Hemen bakıyorum. Dördüncü taktiğimiz Ritmin Efendisi seti. Renkli Valkyrie miğferi. İmparator Celladı. Yok pardon. Arkadaşlar bir saniye karıştı. Hemen şuradan bir daha bakıyorum. Öbür taktikle karıştırmışım. Pardon. Baştan alıyorum. Ritmin Efendisi seti, İmparator Celladı tacı, pembe sevgili DBS olacak arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Son taktiğimiz zırhlı tızı seti, renkli Valkyrie miğferi, İmparator Celladı M16 arkadaşlar. Bu şekilde çevirip açıyoruz. Ben de bir tanesiyle açayım bunu. Birinci taktikle açalım olmazsa. Şöyle yapayım. Bunu göstermiştik. Şöyle bir tane sandığımız varmış. Açalım onu da. Diğer uğurlu sandık yeni geldi arkadaşlar. Onun da taktiklerini soruyordunuz. Onu da şey yaparım. İyi bir set attı. Şimdi hemen ona geçelim. Neredeydi o? Burada. Buradaki arkadaşlar bu kont seti sanırım. <clears throat> Aynen kont seti. Bu ilahi mürit setiymiş. İkisinin şu etek oynamaları falan çok güzel. Bu kontun pelerinin oynaması. Güzel set ama kontu sanki birazcık şurası olmasaymış daha iyiymiş. Daha güzel olabilirdi. Ya da şurayı ama gerçi onun da seti var. Eski kont setinin şuralarında vardı değil mi? Neyse. Şimdi hemen bunların taktiğini söyleyeceğim arkadaşlar size. Buradaki setler de güzel. Hemen söylüyorum. Birincisi ilahi mürit seti, jelibon ayıcık kaskı, kasvetli S1897. Bunu son seviye alıyoruz. Bu arada ölüm mesajı güzelmiş bunun. Şu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz. Tekli veya onunla açabilirsiniz arkadaşlar. Diğer söylediğim saatlerde açın. Biraz önce verdiğim saatlerde açabilirsiniz. İkinci taktiğimiz Kont Umbra seti. Evcil tavşan saç bandı. Thompson arkadaşlar. Thompson alıyoruz. Şu şekilde. Bunu da ölüm mesajına bakalım. Ama bu da güzelmiş. Şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Üçüncü taktiğimiz İlahi Mürit şapkası. Evcil tavşan seti. Jelibon ayıcık M762. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Bu arada şu set falan bende var. Bunlar güzel setler. Şu karnaval, şunlar şöyle bende olması lazım.
Hemen diğer taktiğimize geçiyoruz. Kont Umbra şapkası, Karnaval seti, Thompson arkadaşlar. Thompson'ı yeni son seviye alıyoruz. Bu şekilde çevirip açıyoruz. Bunun da taktikleri bu şekilde. Yarın malzeme sandığı yenilenecek arkadaşlar. Malzeme sandığı yenilendiğinde taktikleri paylaşırım. 25 sandık var. Bir de şunu da açarız. Malzeme sandığında biliyorsunuz garanti ödül harici çok zor atıyor artık. Onu da bakalım çözeceğiz. Premium'u verdim arkadaşlar. Garanti sandık ödülünü de verdim. Nasıl açacağınızı. Ben de garanti olunca açacağım. Hatta şurada bir tanesini deneyelim. Şu ikinci taktik vardı. İkinci taktikle deneyeyim. Bir sandığımız var. Bu şekilde. Onun da 50 olunca arkadaşlar ben videosunu çekeceğim. M16'yı M7'yi o şekilde çıkarttık. Siz de o taktikleri kanaldan bakarsınız. Yani şuradaki garanti ödülün UMP nasıl atılır diye. İnşallah UMP alırsınız arkadaşlar. Çünkü UMP gerçekten güzel. Hem de parçalarını da veriyor artık oyun. Şuradaki garanti ödüllerle parçalarını da vermiş olacak. Onu kullanırsınız. Başka da yenilikler için dediğim gibi Instagram adresine gelin arkadaşlar. Instagram tam.acemi yazarsanız storylerden ben paylaşıyorum. İşte bu yeni gelecek sürümü de paylaştım. Şuradaki bütün sandıkları ve şimdi bu sandıklar gidecek ya. Mesela ayın 27'sinde gelecek olan şeyleri paylaşıyorum. Yeni petleri paylaşıyorum. Yani burada ne gelecekse yeni hepsini arkadaşlar daha gelmeden paylaşıyorum. Belki siz YouTube'dan falan görmüyorsunuz ama Instagram'da storylerden atıyorum arkadaşlar. Yani hiç adresiniz yoksa bir tane hemen normal açın. Instagram çok kolay açılıyor. Sadece storylere bakmak için gelip abone olabilirsiniz ya da takip edin işte. Oradan gelin. Bakın dışarıya kapalı. Dışarı kapalı olmasının sebebini söyleyeyim. Normalde dışarı açıktı. Bazıları bot atıyordu arkadaşlar. Böyle 8000 9000 tane bot atıyorlardı. Ben öyle bot hesap istemiyorum. Hani abone şey olsun, real gerçek abone olsun. O botların hepsini silip kapattım orayı. O yüzden kapalı yani orası. Yoksa yani takip etmeden de bakabiliyordunuz. Şimdi tam nokta acemi yazın. Oradan gelip bakın arkadaşlar. Bol şans diliyorum. Özelden de bir şeyler sorabilirsiniz. İstediklerinizi sorun arkadaşlar. Hepinize dönüş yapıyorum. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.